Partisi yapacağız. Şimdi Bulem kankamla biz. Hemen şöyle pijama partisi yapalım.
Konuşamıyor mu? Ne oldu? Aban ameliyatlar
Ben de sizin kankanız değil miyim?
götüreceğim diye.
Beni niye dışlıyorsunuz siz? Beni niye dışlıyorsunuz?
Beş sene dişim vardı bir tarafında. Allah Allah gari seni o götüreceğim bir şey acı Allah bilir.
Neyse boş ver. Boş ver. Ne?
Yürüdükçe bir de böyle yürüdükçe zonk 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 Allah Allah zonk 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 böyle
Hadi, hadi kanka hadi yatalım.
Nasıl?
Tamam.
Yürütmüyor bile değil mi? Yatırmıyor bile. Babam koyamıyor. Acır. Üç dört gün acır. Yani şey yap, tuzlu sula gargara yap ama gargara böyle yine böyle çok çok değil.
Hemen ben de şöyle yatağıma yatayım.
Yavaş yavaş ağzında dolandır tuzlu suyu. Öyle
Mustafa Efe sen de sus ya.
Benim de parfüm var oğlum.
Hemen şöyle.
Sonra iyileşene kadar sigara içme.
Bekle.
Hemen geçiverir.
Çok uykum geldi. Oo.
Bakımdan değil de geldi mikrop kaptı iyice. O zaman artık acır.
Öyle büyütümü yıkayacağım oğlum.
Hmm.
Ankara
Z. Z.
Kapat değil.
İmplant koydu oraya. Bak hemen iyileşiyor orası.
Israf olur.
Daha implant
Piş.
şey,
Hmm.
bu tarafında önce dedim buramı burası düzelsin sonra burayı yapalım dedim.
Hmm. Piş.
O tarafından işte. Öbürsünü
Ay. Günaydın. Bugün Mustafa'ya gidelim.
Eğer gargaranın dokunmasını bak
Günaydın. Ay sabah olmuş. Haydi. Haydi.
<laughs> Sen?
pişer yenilmez diyorlar.
Bulem'in arabasını kaçırıyorum. Ee, Bulem'in arabasını kaçırıyorum.
Haydi.
Bulem'in arabasını kaçırıyorum.
Ay ben de hemen üstümü değiştireyim şöyle.
Paşa Bulem'in e, arabasını çalıyorum.
Biliyorum.
Şimdi evinin içine dalacağım.
Hemen şöyle saçlarımı açayım bari. Ya da açmasam mı?
Bulem'in arabasıyla şöyle drift atıyorum.
Hemen açtım.
Hemen şöyle okul, okula gideceğiz.
Ne oluyor? Ne oluyor? Sigma bebe.
Okula gideceğim.
Sigma bebe.
Seçim.
La bebeği ez, bebeği ezdi. Sigma bebe. Sigma bebe. Burada Sigma bebek var.
Hadi okula gideceğiz. Gelin okula gideceğiz.
Aynen ben sizi o Aynen ben sizi ee, sizi ben hiç He, ben sizi okula sokar mıyım ha?
Gel hepimiz okula gideceğiz.
Oğlum ne yapıyorsun? Sigma bebe.
Sonuna doğru geri git ayağını. Bak. Bana doğru getir. Getir, getir, getir. Getir, getir. Kendin gelme. Sen geride dur. Sen geride dur. Geriye git biraz daha. Geriye git. Az ileri gel. Bak, çok az ileri gel. Getir. Ucu ayaklarınla ileri gel. Bak. Masaya doğru gel ayaklarınla. Bak. Hayatım çok az bir şey benim sıktığım. Çok az. Çok az. Az bir şey bana doğru getir. Az daha bak bana doğru getir. Bak kendine doğru çek.
Hadi ya.
Kendine doğru çek.
Hadi saat kaç ya? Daha Mustafa Efe'yi de alacağız ya. Mustafa Efe'nin zilini çalayım bari.
Az bir şey çok az, çok az sana.
Hemen şöyle gideyim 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 gideyim.
Evet. İşte bu.
Mustafa Efe. Hadi okula gideceğiz.
Sence buna kanacağımı mı zannediyorsun? Kapımın kilidini attıracaksın sonra şey yapacaksın. Anladın mı? Nasıl lan, gel gel affettim gel gel. Gel hele gel gel. Gel hele gel gel. Gel oğlum bana ne açacağım dur. Heh.
Ya.
Okula mı gideceğiz?
Okula
Tamam boyum yetmiş beş yapalım. yetmiş beş yaptım da çok küçük olmadı mı sence? Kapı kadar bile değilim.
Hadi gidelim. Hadi Bulem de giyindiğine göre gidelim. Bulem de giyindi, hadi gidelim.
Hayatım bir adım ileri çık, tamam mı? Tamam. Kolunu uzat hayatım.
Haydi geç kalıyoruz oğlum. Saat on olmuş, hadi geç kalıyoruz oğlum. Aç şu kapıyı oğlum, geç kalıyoruz.
Tamam geliyoruz geliyoruz ya.
Geç kaldık.
Okula geç kaldık. Gel biz Bulem'le gidelim.
Geç kaldık. Geç kaldık.
Heh. Biz Bulem'le gidiyoruz, sen de gel.
Geç. Ben nereye gideceğim oğlum lan? Ya ya Gökçe var ya lan.
Sen
Ya biriniz kucağına alsın beni.
dur ya. Allah, ben Bulem'i aldım.
Biriniz kucağına alsın. Biriniz beni kucağınıza alsın.
Bekle. Bekle. İlk önce alayım.
Alın beni kucağıma.
Heh, se Tamam bekle.
Alın beni kucağa.
Bulem sepeti al.
Beni
Sen in, Bulem binsin. Sen in, Bulem binsin. Bulem sep... Ne oluyor be? <laughs>
kucağa geldi.
Ne oluyor?
Neyse gidiyoruz böyle. Ben bu elemi aldım. Aldım ben bu elemi.
Tamam gidelim. Hemen böyle gidelim.
Gidiyoruz.
Heh, okula.
Bu elemin, bu elemin kafası çok atıyor.
Ç- çantalarınızı aldınız değil mi? Çantalarınızı.
Ne?
Çantaları.
Ya da ben bunun sesini aldım.
Hadi gidelim. Bulem'i bırak.
Tamam ben.
Geldik.
İndi zaten. İndi zaten kendim. Okula geldim. Okulların açılmasına iki gün falan kaldı Gökçe.
Dur çantamı hemen alayım.
Nereye gidiyoruz?
Bekle ya, okulda şey değil. Hemen şöyle
Benim kitabım var. Benim kitabım var. Kitabım var. Ben şu an boyum bir
ya da doksan
doksan yaptım. Bak. Ya bari herkes şuradan bir tane dolap alsın.
alamıyorum. Heh, benim dolabım. Benim dolabım.
Üzerine tıklayalım. Ya Gökçe kafanı kapat. Yoksa şey olacak mı? Yoksa dolabından kitabını çalarlar. Okey.
Bulem de almadı.
Hadi.
Hemen gidelim.
Hadi.
Oyuna girelim.
Zil çaldı, zil çaldı, zil çaldı. Dırı dı dırı dı.
Ya Bulem Heh, öğretmenler zili de çaldı zaten, ben Bulem'in yanına geçeyim. Hemen şöyle.
Ana bak hoca bunu soruyor. Hmm.
Bekle.
İki artı iki artı eşittir.
Yine Bulem'i sırtıma.
Hmm, kaç oluyordu? Ne? Doğru mu hocam?
Doğru. Doğru yaptın.
Birinci soru. Gökçe. Gökçe.
Seni alkışlayacağım, bekle.
Gökçe sen hoca ol. Bence sen hoca olmalısın.
Alkış.
Hoca ol. Hoca ol. Hoca ol bence.
Ben mi?
Sana sana hocalık. Evet sana hocalık yakışır.
Ya. Ya sen hoca ol. Ben olmayacağım.
Tamam.
Bugün Mustafa gelemedi okula.
Tamamdır öğretmenim.
Bu gün
Kızım.
mu bekle.
Gökçe.
Mustafa
Dört. Dört.
G G L M D gelemedi. Bugün Mustafa gelemedi. Bugün Mustafa gelemedi. Bugün Mustafa gelemedi. Ok.
<laughs> Gökçe sen çıkacaksın.
Evet.
Gel.
Kaç?
Geç yatağa. Geç yatağa.
dört artı dört mü? Bekle. Yapıyorum hemen. Bekle.
Hadi bana yazacak. Çok merak ediyorum. Ne yazacak? Ne yazacak? Ne yazacak? Ne yazacak? Ne yazacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Ne yazacaksın acaba? Ne yazacaksın acaba? Ne yazacaksın? Oğlum bu kadar uzun süre beklemeye değer mi?
Ya yazıyorum. O kadar.
What? Hmm.
Allah. Hocam. Bekle. Hocam bekleyin. Alkışlayacağım. Ay. Hocam düşüyordum.
Doğru hocam. Doğru. Doğru doğru doğru. Yüz.
Tamam.
Ya da dur. Bekle.
Chatten yaz doğru. Hadi Bulem geldi. Bulem.
Hadi Buğulem'e de sor.
Liderlik atamazsan
Buğulem'e de sor.
geliyor yarışacağız ve bu oyundan sonra ilk finalist belli olacak.
Bekle Buğulem'e de alkışlayacağım. Var.
Kaldır kolunuzu.
Bakalım ne yazacak.
Oha, oha. Çok kolay ki.
Kolay lan. iki bin oğlum, iki bin kolay.
Aynen. Ben de alkışlıyorum. Bekle alkışlamıyorum. Bekle yapsın. iki yüz yazdı.
Burada yani dünyanın en iki yüz mü?
Alkış.
Sıfır.
Aferin bu sana. Aferin, alkışlıyorum. Ben de burada alkışlıyorum. Hocam sınav yapın.
Tamam.
Bekleyin yansın.
En büyük iddia aldı Nevin Özcan. Gökten geliyor sınavda. Tamam. Arabaya doğru bir o tarafa doğru. Arabaya doğru. Arabaya.
Hocam sınav yapın. <laughs>
Yapıyorum.
Az bir şey daha.
Lan! Bak birliğini arayacağım.
Hocam zil çaldı, zil çaldı. Sonraki ders yapın.
Tamam.
Geri gel.
Bekle, Bulem nereye gitti ya?
Tamam.
Bulem.
Oyundan çıktı ben.
Oyundan mı çıktı? Yo, çıkmamış.
Nerede?
Biraz bana doğru yapıyor.
Burada.
Sakın bana.
Tuvalettedir.
Neredesin sen?
Bana doğru.
Burada. Burada neredesin sen?
Tuvalettedir hocam. Hocam tuvalettedir.
Tamam sen bir geri bak. Tamam sen bir... Burada burada. Ağlıyor.
Nerede?
Ağlıyorsun. Ne yapıyorlar? Uyuyası geldi herhalde.
Yatıyor. Bekle ben de konuşayım.
Gel bana doğru.
Ay nereye gitti? Nereye gitti? Oha nereye gitti lan? Nereye gitti? Lan nereye gidiyorsun?
Nerede lan o?
Koşma. Aa, korkma.
Nerede lan o? Aman neyse.
Heh, burada. Biz bir şey konuşuyoruz.
Sınav zamanı, herkes sınıfa. Sınav.
Biz bir şey konuşuyoruz ya.
Çabuk lan, hocanız gel diyorsa gelin.
No yirmi bire gelin diyor. Arkadaşlar no yirmi bire gelin.
Okul rap. Oğlum okul R P'nin arasında sırası mı be? Okul R P'nin sırası mı şimdi ya? Allah.
Tamam geldim.
Sen polis çağıracaktım, polis gitmiş.
Bulem de geldi. Bulem.
Bay Kemal çıldırdı. Aman ya Rabbim. Bay Kemal çıldırdı. Haklıysa. Oğlum ne biçim isim lan o?
Ya ne yapacağız? Ya ne yapacağız? Bekle bu böyle kapatma. Ben de girdim. Heh, kilitle. Ya ben Bulem'le kalacağım bugün. Ağla.
Şeker kaç tane yaptın? Kaç tane? Abi. Bir, iki. Kaç tane yaptın?
Hemen şunu çantamızı çıkartın.
Beş tane. Dört şekerimiz var. Dört şekerimiz var orada. Sizde gerçekten yoruyorum sizi ama bununla uğraşmak zor. Bakalım. Bayağı zamanımızı çaldı.
Ben bu şey oynayan mı lan? R P yapak mı?
R P mi? Ne R P'si?
Hı, ben işte katil versus şerif R P'si. Her şey var ya. Hani biz şeye giriyorduk hep. Hani şey var ya.
Ne?
Şey hani. Ee, Ha işte katil versus şerif vardı yani masum masum falan filan.
Nasıl yani?
Ya hani şey de birimiz katil oluyordu, birimiz şerif oluyor ya.
He.
Onun R P'sini yapak. Tamam mı? Onun R P'sini yapalım.
Tamam. Tamam, ben hırsızım. Sen buleme söyle yaz. Ben karakter yapıyorum.
Yok ya öyle de kalabilirsin, merak etme.
Ya karakter yapmaya başladım ya.
Tamam.
Başladım bile ki. Hemen şöyle. Olay, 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 olay. Ben hırsızım.
Oğlum katil versus şerif diyorum.
He, ok.
Katil versus şerif dedim.
Ne şerifi?
Ya oğlum ya. Oğlum işte katil versus şerif.
Ne ya?